Üç. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çam ağacı dikiyoruz. Ama annem bana kızdığı için hiç güzel olmadı video. O yüzden en baştan başlatmaya karar aldık YouTube'dan. Ondan sonra yine en baştan başlattık. Biz bu karı nasıl temizleyeceğiz anne?
Hı, onu da tak.
Ah, ah, düşme.
Çok güzel oldu. Hı. Buraya takabilirsin bak.
Dur ben karın olduğu bölgeye takacağım.
Tamam, çok güzel oldu.
Kar şöyle üstüne süreyim birazcık.
Heh. Tamam. Şimdi kar spreyini sık istersen birazcık daha. Alt kısımlarına doğru sıkabilirsin. Çalkala.
Ya ben köküne de sıkmak istiyorum.
Buraya doğru. Buraya doğru.
Dur.
Tamam yeter.
Uzaktan sıkılıyor anneciğim o.
Ha doğru değil mi?
Heh, hadi.
Tamam yeter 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 yeter.
Ha doğru.
Tamam. Tamam. Koyabilirsin onu yerine.
Dur anne şunu bir kar yapayım. Dur oğlum.
Tamam, yeterli hadi. Şimdi koy onu masaya.
Tamam. Son bir kez sıkayım.
Tamam, gel. Ağacının yanına gel sonra hadi.
Bir kez bir kez sıkayım.
Tamam hadi sık bir kere daha sık. Tamam. Tamam. Şimdi kapat anneciğim. Gel ağacının yanına. Heh. Hadi gel ağacının yanına gel. Mutlu yıllar diyebilirsin herkese gel.
Mutlu yıllar.